Şöyle doğrulunca araba çalıştı, fark ettin mi? Hemen. Hissiyatlı araba.
Çünkü Seat Arona.
Arona'dan başkasını arama. Evet, iğrenç esprileri attıysak bünyeden.
Evet, başlayabilir miyiz?
Seat Arona yenilendi.
Ya genel hatlarında aslında çok bir değişiklik yok.
Ama ben bu yeni far grubunu beğendim.
Ben ızgaraya bayıldım. Yani önden görünüşünü bence bayağı güçlendirmişler.
İç mekanda yani böyle bir güzelleşmiş. Küçük dokunuşlarla estetik olarak üst noktaya taşımışlar.
Hmm. B sınıfı bir otomobilin içinde olduğunu hissettirmiyor bu iç mekan sana.
Evet.
Daha özenli hissettiriyor. Kapı içlerinde gene bizim sevdiğimiz döşemelerden var.
Ya ben genelde seviyorum kumaşı. Ama bu, bu biraz garip hissettirdi.
Ben beğendim yani orada içinin kuru plastik olmasındansa böyle olması gayet güzel yani.
Tabii canım. Kesinlikle, kesinlikle.
Sadece yani otomobilin dışı çift renk. Hani gri böyle füme falan böyle tatlı böyle güzel bir duruşu var. İç mekanda da böyle bir renk kontrastı bence güzel olurdu.
Bu biraz dışarıdaki e, kamuflaj yeşiline andırıyor. on inçlik ekran gayet güzel.
Hı hı. Kablolu CarPlay var bu ekranda.
Bilgi olarak bence yeterli. Bu ara yine bir P S A grubu otomobil kullandım. Ondan sonra burası cennet gibi yani.
Değil mi?
Çünkü P S A'da gerçekten kayıpsın. İşte burada bir devir saati, analog gösterge var. Onu değiştirebiliyor muyuz? Değiştirebiliyoruz.
Değiştirebiliyoruz. Gene değişimleri birazcık,
E, yalın hale gelebiliyor veya kenarlara dayıyor. Tabii değişim hali biraz yavaş ama kendi içinde normal çalışıyor.
evet. Bir kere değiştirdikten sonra hızlı çalışıyor yani.
Evet. Ve benim burada sevdiğim şey yani bu analog göstergeleri veya şeyi bilgileri sana verirken ortada yol bilgisayarını da klasik bir şekilde sunması.
Evet.
İşte ikinci sevdiğim şey üç tane yakıt tüketimi değeri olması. Biri her marş bastığında, biri her yakıt aldığında seni sıfırladığın gayet olması gereken.
Hı hı. Biri yakıt aldıktan. Bir de senin sıfırladı. Evet. Hı hı.
Bunların olmadığı otomobilleri kullandıkça değerini daha çok anlıyorum.
Evet.
Tek eksiği belki anlık bir yakıt göstergesi işareti olmaması.
Hı. Ya oradaki esas problem altmış ile yüz arası boş. sekseni görmüyorum yani.
Evet.
Hız kadranında. Ben onu sekseni görmek istiyorum.
Kadran altmıştan sonra yüz, yüz kırk, yüz seksen diye kırkar kırkar artıyor ve orada Şimdi İstanbul'da da çoğu yerde hız sınırı tam seksen ya.
Hı hı. Evet. Evet.
İstiyorsun yani o sekseni görmeyi.
Ya ortaya sadece hız şeyini alabilirsin ama o sefer tüketim ekranın gidiyor ortadaki.
Evet, evet.
Yani ne gerek var yani orada bir seksen
Ya şurada kenarda da yazıyor aslında ama gözün oraya gitmiyor işte.
gitmiyor, oraya bakmak istemiyorsun bir de yani.
Dijital göstergeli ama çevirmeli manuel bir klima var burada.
Evet. Ben açıkçası bunu daha çok sev-, sevdim. Yani seviyorum daha doğrusu.
Evet.
Eski olmasına rağmen Volkswagen grubundaki yeni klima kumandası şey, ya dokunmatik gibi basamıyorsun, kayıyor elin falan yani.
Bir de basıyorsun ama işte derece ekranda gözüküyor falan ya.
Hmm. Bir de şey, üstler böyle aynı simetride değil ya, ben ona
Değil, evet, evet. Ergonomik bir tasarım.
tasarım. Otomobilimizde Experience bir de Experience Plus donanım var.
Hmm.
Onunla beraber burada kablosuz şarj geliyor. Kış paketi var bir de bu otomobilde. Koltuk ısıtma da var.
Lensli L E D farlar geliyor.
Evet. Güzel çalışıyorlar. Gene
Bence o paketin en büyük şeyi farlar yani.
evet.
Sadece o farlar için o paket alınır çünkü fiyatı çok uygun.
Evet.
Arkası rahat.
Hı hı.
Bagaj fena değil.
dört yüz litrelik bir bagajı var. Koltukları yatırdığında böyle biraz şey oluyor. Açık kalıyor ama hani bir şey sürersin içeriye yani.
Hmm.
Şey değil. Ki bizim eski Arona'yla kitaplık taşımacılığımız da var.
Evet.
Yani.
Olmayacak büyüklükte bir şeyi.
Tabii şey olmuştu hani ben o gün Ikea'da böyle beklemiştim ama
Ee, ben indirip geri <laughs> almıştım seni.
taşınıyor ya, taşınmıyor değil yani en azından. Bunu eski deneyimlerimize <laughs> göre söyleyebiliriz yani.
Evet. Yani Arona pratiklik olarak B segmenti bir S U V'de beklediğin, aradığın her şeyi sunuyor.
Aradığın her şeyi buluyorsun. Evet.
Diğer taraftan konfora geldiğimizde tatlı sert dediğimiz ayara sahip.
Evet. Ki
Ama birazcık da işin tatlı kısmında, yani o kadar sert de değil.
evet. Normalde Experience üzerinde on yedi inç jantlar geliyor bu arada. Bizim otomobilimizde bir de ekstra olarak on sekiz inçler var. iki yüz on beş kırk beş on sekiz.
Ben on sekiz almazdım. Onu söyleyeyim.
Evet, çok güzel duruyor. Yani o konuda hakkını yiyemeyeceğim ama bu arada bu konfor sana söylemeseydim başta bunlar on sekiz demezdim büyük ihtimalle.
Evet, demezdim.
on yedi derdin. Biraz eleştirirdim belki de. on sekiz olunca biraz işin rengi değişiyor bence. Ama on sekize göre bu konfor bence iyi.
İyi. Yani ben hani klasik Seat sertliği bu on yedidir jantlar derdim.
Hmm.
Demek ki on yedi olsa ya şimdi on yediyi niye tercih ederim? Hem bir kere lastik değişimi zamanı daha ucuz.
Evet.
Konfor, tüketim. Yani bunların hepsi bu ara önemli olan şeyler ekonomi anlamında.
Doğru.
O yüzden on sekiz ekstra para verip on sekiz alacağım ama on yedi ile.
Ben de o konuda katılıyorum.
Ama bu haliyle de negatif değil yani.
Ya gittim bayiye böyle bir donanım seviyesi paket var.
Yani paket alır geçersin.
Alırsın. Alınır. Ama ekstra on yedinin üzerine on sekiz almam yani açıkçası öyle söyleyeyim.
Ee, gerek yok. Gerek yok.
Konforun içinde bir de izolasyon var.
İzolasyon bizi fazlasıyla şaşırttı ve memnun etti.
Evet. Evet.
Bu kadar beklemiyordum ben açıkçası.
Ben de beklemiyorum.
Hem Seat'ten hem B S U V bir araçtan.
Motor izolasyonu zaten devirlendiğinde geliyor. bir litrelik bir motor var. Onun dışında yol izolasyonu bu bahsettiğimiz on sekiz inçlik jantlara rağmen otobanda yüz yirmide yüz otuzda yok denecek kadar az.
Evet. Ha.
O beni çok şaşırttı özellikle. Bu sebepten de bence birazcık rüzgarı duyuyoruz. Rüzgar da normal seviyelerde geliyor gittiğin hıza baktığında.
Ama o da çok az ya. Yani bu, bu, bu kadar sessiz konuşabiliyorsun yüz yirmide yüz otuzda.
Evet.
Hiç sesini yükseltmiyorsun.
Enteresan bir şey var. Demin hani sen yüksek hıza çıktın ya.
Hmm.
Bir anda fırtına koptu arabanın içinde, fark ettin mi?
Evet, evet.
Hani şey yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz kırktan sonra şey içerisi böyle bir litre Eco T S I motorumuz var.
Evet.
yüz on beygir, iki yüz Newton metre tork, klasik yedi ileri kuru kavrama D S G.
Diğerlerinde olduğu gibi D S G daha safe bir yazılıma sahip. Böyle daha ağır kanlı vites değiştiriyor.
Evet.
Ama yüz on beygirlik motor canlı açıkçası.
sıfır yüzü mesela bu motorun on nokta sekiz gibi bir değeri var. Ya on nokta sekiz demem yani buna. İlk sürdüğümde demedim en azından.
Ben de. Aynen. Ara hızlanmaları falan iyi.
Evet. O biraz şanzıman kısalığından dolayı bence oranları. Çünkü iki binde böyle doksan gibi bir şey yapıyor son viteste.
Evet, yedinci viteste.
O şanzıman aralığının ekmeğini ara hızlanmalarda ve şehir içinde kullanıyorsun.
Evet. Diğer taraftan yakıt tüketimi hani ekstra fazla olur mu bu yüzden, bu kısalık yüzünden diye düşündüm.
Hı hı.
Ee, yüz yirmi yüz otuz böyle altı buçuk gibi bir değer görüyorsun.
Evet.
Hani doksan sabitte de bu beş buçuğa doğru iniyor. E şimdi baktığında P S A'nın bir ikisiyle hemen hemen aynı.
Aynı yakıyor.
E zaten o başarılı yani. Hani onu başarılı gördüğümüz için onunla karşılaştırıyorum.
Evet.
Daha küçük bir hacim olmasına rağmen eksik kalır yanı yok o anlamda. Başarılı.
Bence de. iki bin yirmi iki model fiyat listesinde bu arada Style donanım dört yüz seksen dokuz bin lira. Experience, yani bu donanıma çıkmak istersen de beş yüz yirmi dokuz bin lira. on üç bin lira gibi bir Experience Plus paketi var. Uzun far asistanı geliyor. on yirmi beş multimedya ekranı geliyor. Full L E D ön mercekli farlar geliyor. Bir de çift renk opsiyonu var. O da üç bin altı yüz lira gibi bir
Bence şu saydığın şeyler on üç bin liraya kesinlikle değer.
fazla bile aslında diğer markalardaki fiyatlarına baktığında paket olarak bence çok güzel bir paket.
Ee,
Alıp uzun süre bineceksem veririm üç bin altı yüz lira çift renk için. Rakiplerine baktığında bu arada rakiplerinde en fiyat performans Hyundai Bayon. Hyundai'de en dolusunu böyle dört yüz elli bin liraya alıyorsun gibi bir fiyat var yani. Öyle olunca arada çok büyük bir fiyat farkı var.
evet, ama verdiği hissiyat olarak aynı değil. Yani daha, daha uygun fiyatlı bir araba aldığını hissediyorsun orada.
Değil, evet. Evet.
Yine uygun fiyatlı olan rakiplerden biri C üç Aircross.
Hı hı.
Ee, orada da yani hem tarz farklı hem işte yani birazcık daha eski bir otomobil alıyorsun gibi.
Evet.
Diğer taraftan daha pahalı rakipleri de var.
iki bin sekiz gibi.
iki bin sekiz zaten o işin top noktası. Yani açıkçası çok mantıklı da gelmiyor bana fiyatı.
Çok yani
Arona fiyat performans olarak kendini iyi konumlandırmış tam arada.
evet.
Hani en ucuz otomobil olmasa bile sunduklarıyla yine fiyat performans olarak en iyilerden birine adını yazıyor.
İyi bir paket, iyi bir otomobil.
Tavsiye ederim. Almayı düşünüyorsanız mutlaka test edin bakın.
Evet.
Herhalde artık maksimum buralara bakıyoruzdur diye düşünüyorum. İşte beş yüz.
Ben bakmıyorum artık ama hani siz bakıyorsanız bilmiyorum yani.
Yani hani bunlar makul kaldı. O yüzden diyorum.
Evet.
O zaman bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.